Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi başlıktan da gördüğünüz gibi rahatlatma videoları izleyeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz dün bir video atmıştım. Brawl Stars ilgiliyle kutu açılımı yapmıştık. Arkadaşlar sizlerden like istemiştim. Like gelmedi. Ama olsun, ben yine de video atmaya devam edeceğim. Siz yeter ki ne like ve yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar ben de şu an slime yapmaya çalışıyorum. Sizlerle canlı canlı daha iyi bir video atmak için. Şu anda buzlukta bir tane var. Bekliyorum şu anda. Olursa onun da videosunu yarın atacağım, söz veriyorum. Az da olsa rahatlatıcı ya. Of. Bunlar ne ya? Aa.
Bu ses sessiz galiba. Evet, geldi ses. Galiba bunlar slime'ların rengini şeyle yapıyorlar ya. Neydi onun adı? Ya bu işte gördüğünüz gibi bak şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi orada çileği ezmiş. Onun suyunda renk yapmış. İyi bence. Renk karışımı. Abla o kadar güzel oynadı ki.
Arkadaşlar, buradan sonra devam ederiz. Sizlerden tek isteğim like, abone, yorum atarak ve videolarımı beğenerek bunlara daha fazlası gelecek. Gördüğünüz gibi kaldığımız yerden devam ederiz. Her neyse, sizleri seviyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.